İbadette tevazu. İbadetler konusunda hassas davranmanın yanında tevazunun elden bırakılmaması, kişinin yaptıklarıyla kibirlenmemesi, kendini hiç yeterli görmemesi gerekir. Müslüman ne kadar aciz bir kul olduğunu, her zaman hata edebilecek olduğunu aklından çıkarmamalı. Bu nedenle Allahu Teala'ya hep tövbe etmeli. Ona layık kulluğu yapamayacağını itiraf ederek af dilemeli. Bütün iyiliği, güzel sonuçları kendi cüzi gücünden değil, Allahu Teala'dan beklemeli. Kalbi uyanık mümin ne kadar çok ibadet etse de ameline güvenmez. Çok uzun bir zaman boyunca ibadet eden iblisin kibirlenince lanetlendiğini bilir. Adem Aleyhisselam'ın oğlunun bir hata yaparak ne duruma düştüğünden haberdardır. Bel'am Baura'da inanmış ve alim bir kimse iken şeytanın vesvesesine kanıp nefsinin hevasına uymakla son nefesini imansız vermiştir. Kur'an-ı Kerim'de onun gibiler soluyan köpeklere benzetilmişlerdir. Mahşer günü olacaklar karşısında insanın gücü yok. İnsanın elinden gelen tek şey bu dünyadayken kul olduğunu, her şeyiyle ona muhtaç olduğunu bilmesi ve ondan affını, merhametini dilemesidir. Bize destek olmak için beğenebilir, paylaşabilir, yorum yazabilir ve diğer videolardan haberdar olmak için abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.